Ay hala market açılmamış. Marketçi. İnanmıyorum, daha açmadın mı marketçini?
Açtım.
Ay biraz geç uyanıyorsun galiba. Elif Zümra mıydı ismin? Tanışmış mıydık seninle biz?
Evet, Elif Zümra ismim. Hiç param yok benim.
Neden?
Çünkü hiç müşteri gelmedi bana.
Ama zaten daha yeni uyandın. Orası evin mi senin?
Evet. Birazcık gidip uyuyacağım.
Kalabalık bir ailesin galiba.
Evet.
Yani orada uyuyorsun. Burada işin mi var? Ne kadar iyiymiş. Burası senin iş yerin. Marketin mi burası?
Evet.
Merhaba, benim adım da Tini. Evet. Tip tip sabah sabah uyandırdı beni. İlla da meyve istiyorum, illa da meyve istiyorum diye. Geldim marketçi Elif Zümra bile uyuyormuş hala.
Tamam bak.
Ne yapıyorsun marketçi Elif Zümra?
Birazdan gelirim.
Ay daha marketi açmamış. Saat kaç acaba? Ne yapıyorsun?
Hemen ne istiyorsunuz?
Böyle mi davranıyorsun müşterilerine yoksa sen her zaman? Hı? Küseceğim ama gidecek başka market bile yok burada. Ay. Neyse. Tip tipin istedikleri var da.
Nedir onların istediklerden var bizde.
Sütünüz var mı hanımefendi?
Evet, buradan bakabilirsiniz.
Sen alabilir misin benim yerime? Bir süt istiyorum. Sepetimiz vardı ya annecik. Nerede? Evet.
Alın sepetiniz.
Sonra siz yardımcı olabilir misiniz rica etsem hanımefendi birazcık?
Tabii ki de. Hangi meyvelerden istedin?
Teşekkürler. Muz istiyor birazcık, muz muz. Evet muz istiyorum, muz muz muz.
Başka? Orada tık tık neden sen de gelmedi?
Uyuyor biliyor musun? O da sana benziyor, biraz uykucu. <laughs>
Abuş ister misiniz?
Evet, biz tavşanlar en çok havucu severiz. Peki sen nasıl bu işi yapmaya karar verdin Elif Zümra Bakkal? Ben yapabilir miyim bu işi?
Birazcık da zor iş.
Nasıl zor?
Neden biliyor musun? Bunların fiyatlarını bilmek lazım.
Öyle mi? Başka?
Başka o kadar işte.
Sonra onlara bakım yapmak da gerekiyordur, değil mi?
Evet.
Sonra eğer çürüyen olursa onları ayıklıyor musun?
Evet.
Oldukça zor bir işin var aslında.
Evet. Ama karpuz ister misiniz?
Evet, karpuz bu mevsim biraz daha sonra ama şimdi evet yenebilir aslında ya. Şu an yenebilir karpuz, evet.
Tamam. Bu dilimini vermeyeyim ben.
Nasıl vereceksin?
Böyle verebilirim.
Çok güzel. Bu karpuzları kendiniz mi ürettiniz yoksa siz? Kendin mi ürettin?
Bunların sonra almak lazım. Siz ne istiyorsunuz bana söyleyin.
Çilek istiyorum.
Çilek var.
Kırmızı küçük çilekler istiyorum. Ay ne kadar kocaman bir çilek.
Başka ne istiyorsunuz?
Başka ne var marketinde? Patates istiyorum.
Patates.
Hı hı.
Nerede olduğunu gösterin.
Sen bilmiyor musun? Burada köşede var bak en altta. Ketçabın arkasında ne kadar kocaman bir ketçabın var öyle. Altta. O ketçap istemiyorum. Ketçap sağlıksız. Ben onun yerine domates sosu yaparım. Aslında patates de sağlıksız ama yani işte.
Sağlıklı.
Sağlıklı mı? Nasıl sağlıklı? Patates karbonhidrat demek. Neyse, vücudumuzun enerjiye de ihtiyacı var. O yüzden tamam, belli miktarda patates de yenebilir.
Musunuz?
Hayır,
Kiraz falan.
başka müşterin yok galiba. Hepsi bana satmaya çalışıyor. Görüyorsunuz değil mi?
Karpuz istiyor musunuz? Kış vaktinde olabilir ama
Evet.
bunu kesebilirsiniz.
Tamam, bunları alalım. Yeterli. Hadi kasaya gidelim artık.
Kasamız burada.
Evet.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk. Nasıl bir kasanız var?
Böyle bir kasa.
Hadi bakalım hesaplayın. Ay düşürdün eşyaları.
İlk önce karpuzdan başlayalım.
Evet. Umarım hesaplıdır burası.
Ne düştü? Hiçbir şey düşmemiş. 7 liraymış.
Hepsi.
Hayır.
Hepsini hesaplaman gerekir. Tek tek mi vereceğim sana parayı?
Ne kadar çok şey almışsınız siz.
Evet, evin ihtiyaçları bitmiyor. Nereye gitti bu? Tini nereye gittin? Ay uyumuşum ben de birazcık. <laughs> Elif Zümra.
Kim nerede? Onu da konuştular.
Tip tip mi? Tip tip uykuda kalmış. Şimdi bu market önce bu bir alsın da Tinimiz alsın alışverişini. Hadi yardım et. Bak küser gider, zaten çok alıngan bu.
Ha, o yüzden mi gelmedi?
Hı hı.
Sizin aldıklarınız tam 7 lira.
7 lira mı? Tamam peki o zaman. Hemen ödüyorum. Kartla mı ödeyeyim? Ya da ben size...
7 lira alalım.
Buyurun 10 lira vereyim size.
İşte 7 lira bu.
Evet 7 bilmiyorsan bu şekilde değil mi? Doğru. Ama bende 10 lira var.
Tamam, o zaman onlara olsunlar. Yapalım.
Sonra bir daha geldiğimde sizden 3 liralık alışveriş yaparım. Olur mu? Para üstü yok herhalde sizde.
Yok yok. Tamam, onlara yeter bize.
10 lira zaten daha çok bir kere. Yani senin bana para vermen gerekiyor aslında üstüne. Yani senden 3 lira alacaklıyım, biliyorsun değil mi bunu? Yani eğer tip tip gelirse.
Bye bye.
Ah tamam, teşekkürler.
Sonra bu sepeti bana geri vermen lazım.
Ay ay çok. Öyle mi? Tamam, tip tip gelirse onunla gönderirim sepetini. İyi çalışmalar.
Bay bay. Başka müşteri var mı?
Ah ah çok ağır. Ah.